Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yedinci sınıflarla birinci dönem birinci yazınıza hazırlık dersi yapacağız arkadaşlar. yedi tane sorumuz var. Bunlarda çok önemli konuların e, tekrar bir hatırlatılmasını yapacağız birlikte. E, dersimize geçmeden önce sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, e, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. E, sizlerle matematik yolculuğunda ortaokul matematik tayfa olarak tayfamızla beraber bu yolculukta hep beraber ilerleyeceğiz e, diye düşünüyorum. Sizlerin desteği benim için çok çok özel ve önemli. Evet arkadaşlar, şimdi dersimize geçelim. Burada tam sayılarla işlemleri e, hatırlatan ve işlem önceliğini hatırlatan bir soru. Arkadaşlar biliyorsunuz önce parantez içi yapılır, üsler yapılır. Şunu bir hesaplayalım. Eksi üçün karesi. Eksi üçün karesi kaçtır? Çift kuvvet var. Elbette ki artı dokuzdur arkadaşlar. Şimdi şurada eksi dört çarpı. Şuradaki parantez içine bakın. Burada bölme önce yapılır. on ikiyi üçe böldük. dört. dokuz eksi dört oldu arkadaşlar. Şuraya gitti şöylece. dokuz eksi dört de kaçtır? beştir. Şimdi çarpma önce yapılır. dört kere beş yirmi. Arkadaşlar artı dokuz eksi yirmi. dokuzdan yirmi çıkarsa biliyorsunuz yirmiden dokuz çıktı on bir. Kim daha büyük? Eksi yirmi daha büyük. Eksi on bir bizim cevabımız olur sevgili arkadaşlar. Şimdi yandaki soruya bakalım. Aşağıdaki sayılardan hangisinin toplama işlemine göre tersi en küçüktür? Çocuklar toplama işlemine göre terste ne yapıyordum? İşaret değiştiriyordum. Artı seksen altı ise eksi seksen altı, eksi altmış yedi, eksi kırk sekiz ve arkadaşlar eksi otuz dokuz. Bunlar bizim toplama işlemine göre terslerimiz. Şu pembe yazdıklarım. Ee, en küçük olan hangisi? Eksilerde en küçük olan sıfırdan en uzak olandı biliyorsunuz. O zaman eksi seksen altı en küçüktür arkadaşlar. Burada da toplama işlemine göre tersini bir hatırlamış olduk. Şimdi şu sorularımıza bakalım beraber. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar e, burada modellenen işlem sayı doğrusunda gösterme işlemi, işlemleri sayı doğrusunda gösterme çok çıkan bir e, soru tarzı zaten. Hemen hatırlatalım. Sayı doğrusunun alt tarafı sonucu verir arkadaşlar. Yani sayı doğrusunun alt tarafı sonucu verir. Üst tarafı da işlemi verir. Şimdi sonucum benim kaç çıkmış? Eksi dörde gitmişim. Sonucum eksi dört gelmiş. Evet, işlem ne olmuş? Bakalım, işlem önemli. Arkadaşlar sıfır bizim başlangıç noktamız değil miydi? Evet. Sıfırdan e, nereye gidiyorum ilk önce? Şimdi burada iki tane ok var ama başlangıç noktasından başlayan oktan başlıyorum. Yani önce artı üçe gitmişim.
Artı üçe gittik. Sonra arkadaşlar nereye gidiyorum? Eksi dörde. Hemen bazı arkadaşlar burada eksi dört yazacak ama öyle değil. İlk sayı direkt gittiğimiz yer. Çünkü sıfırdan başladığımız için direkt gittiğimiz yeri yazdık. Ama ikinci okta ne kadar nereye gidiyorum? Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim gidiyorum. Ama ne tarafa gidiyorum? Eksi tarafına gidiyorum. Eksi yedi tarafına. Evet. Ve topluyorum. Gerçekten de bakalım. Artı üç ile eksi yediyi toplarsak eksi dört kalır mı sevgili arkadaşlar? Elbette ki doğru cevap. Evet. Yandaki soru A bir negatif sayı. Arkadaşlar A'nın kendisi eksi. Bunu unutmayın. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin sonucu pozitif olur? Şimdi A yerine eksi ikiyi düşünün. Karıştıran arkadaşlar sayı verebilir. Şuna bakalım. A eksi iki idi zaten. Karesi. Bir de arkadaşlar A'nın önünde eksi var. Bu böyle. Şimdi bunu bir inceleyelim. Sakın sakın arkadaşlar böyle eksi eksiden artı olur demiyorsunuz. Önce üs yapılır. Şunun cevabı çift kuvvet parantezin dışında olduğu için artıdır. Şimdi önüne eksi geldi arkadaşlar. Eksi ile artı yan yana geldi. Gülen yüz patlak yüz oldu. Ve ne oldu arkadaşlar? Eksi. Bunun sonucu arkadaşlar eksi çıkıyor. Pozitif olmuyor. Bunu unutmayın. A'nın kendisi negatif. Şimdi şuna bakalım. Şuna bakalım önce. A'nın kendisi negatif değil miydi? Eksi iki idi. Eksi ikinin beşinci kuvveti zaten negatif sayının tek kuvveti eksi çıkar arkadaşlar. Bu da eksi. Şimdi şu şöyle uzun olacak biraz burası. Bunu diğer kalemimle yazayım. Eksi var arkadaşlar. Bu eksi şuradaki eksi. Dikkat edin. Sonra bir eksi daha var şu içerideki. Bir de A'nın kendisi eksili. Bir de dışarıda üç var. Arkadaşlar şimdi burada önce parantez içi yapılır. Eksi eksiden artı olur. Çünkü üç dışarıda. Peki artının üçüncü kuvveti yine artı olmaz mı? Artı olur. Bir de şu var arkadaşlar. Eksi var. Artı eksiden ne gelir? Eksi gelir. Bu da eksi oluyor. Yani negatif oluyor. Şimdi buna bakalım. Arkadaşlar A'nın kendisi eksi iki idi zaten. Eksi ikinin küpü. Bir de önünde eksi var bakın. Ee, şimdi eksi ikinin küpü kaçtır? Eksi sekizdir arkadaşlar. Eksi eksiden artı olur demeyin hemen. Bir de önünde eksi var. Şimdi eksi eksi yan yana geldi. Ne oldu? Gülen yüz oldu arkadaşlar. Artı oldu. Böyle sorularda önündeki eksiyi üşenmeden yazarsınız arkadaşlar. Çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Zor sorular değil sizlere göre. Sizlere çok güveniyorum.
Evet, devam edelim. Şimdi ifadesinin diyor bir rasyonel sayı olabilmesi için x'in alamayacağı değer. Arkadaşlar bir tek şey dışında her şey rasyonel olabiliyordu. Buranın paydasının sıfır olduğunda sekiz bölü sıfır arkadaşlar neydi? Tanımsızdı değil mi? İşte bu rasyonel olamıyordu. O yüzden burayı sıfır yapan değeri veremezsiniz. O zaman alamayacağı değer dediği için iki x eksi altı eşit olmamalı sıfıra. Çünkü olursa rasyonel olmaz. O zaman burayı eksi altıyı karşıya attınız ya da şöyle oldu. üç verdiğinizde iki kere üç altı, altıdan altı çıktı sıfır oluyor. Demek ki alamayacağı değer, yani x'e veremeyeceğiniz değer kaçmış sevgili arkadaşlar? üçmüş. üç verirseniz sekiz bölü sıfır olur. E sekiz bölü sıfır da nedir? Rasyonel değildir arkadaşlar. Tanımsızdır yani. Şimdi şuna bakalım. Eksi iki üssü dört arkadaşlar. Evet, sekizinci soruda eksi iki üssü dört ifadesinin sonucunu bulunuz diyor. Ee, arkadaşlar burada bir ne var? Ee, tam sayılarla üs alma var ve bölme var arkadaşlar. Şurası parantezli olmadığı için eksi olur biliyorsunuz. Eksi on altı bölü. Burası da parantezli olduğu için artı on altı olmaz mı arkadaşlar? Eksi on altıyı artı on altıya böldüğümüzde on altıyı on altıya böldük. bir. Farklı işaretlerin birbirine bölümü eksi bir olur sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi buna bakalım. Yukarıda verilen sayılardan hangisi veya hangileri rasyonel sayı değildir? Arkadaşlar paydasında sıfır olmayacak. Çünkü paydasında sıfır olanlar biliyorsunuz rasyonel sayı değil. Diğer hepsi rasyonel sayıdır. yirmi dördün altında bir var. Eksi birin altında bir var. E bunlar zaten rasyonel sayı. Hangileri rasyonel sayı değildir? iki numara e, rasyonel sayı değildir. Evet, şimdi buna bakalım arkadaşlar. Rakımı deniz seviyesinden yüksekliği altmış yedi metre olan bir araziden doksan iki metre derinliğe sondaj yapan bir makinenin açtığı çukurun dibi. Arkadaşlar şimdi şöyle. E, deniz seviyesi burası. Deniz seviyesi burası. Burada yukarıda bir çukur varmış. Çukurda deniz seviyesinden kaç metre yüksekteymiş? altmış yedi metre yüksekteymiş. Biz bu çukuru içine kazıyoruz arkadaşlar. Ne kadar kazıyoruz? doksan iki metre aşağı iniyoruz. Şimdi altmış yedi metre buraya kadar deniz seviyesine gelir zaten. doksan iki olması için biraz daha şöyle yerin altına inmesi lazım. Yani yirmi beş metre daha inmesi lazım. Çukurun dibi burası arkadaşlar. Çukurun dibi burası.
Şimdi dibinin yüksekliği kaç metre? Deniz seviyesine göre bakarsak eğer, deniz seviyesine göre alırsak biliyorsunuz deniz seviyesinin üstü artı altı e, eksiydi arkadaşlar. Deniz seviyesine göre alırsak yirmi beş metre burada, çukurun dibi o zaman deniz seviyesine göre, burada demesi lazım deniz seviyesine göre diye, yirmi beş metre altta, yani eksi yirmi beş oluyor. Şimdi bazı arkadaşlar şunu düşünebilir. Soru çok açık değil aslında. Der ki hocam altmış yedi yirmi beş daha şurayı başlangıç noktası alıp hocam doksan iki metre altta da diyebilirler. Ama biz genelde tam sayılarda hatırlarsanız denizi sıfır kabul ediyorduk. Deniz seviyesinin üstü artı deniz seviyesinin altı eksi. Burada yirmi beş metre altta olduğu için eksi yirmi beş olmuş oluyor deniz seviyesine göre. Evet sevgili arkadaşlar, burada da bu dersimizde de tam sayıları ve rasyonel sayıları şöyle güzelce bir tekrar ettik arkadaşlar. Ee, umarım faydalı olmuştur. Kanalımızı e, abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Sizlere başarılar diliyorum. Hoşça kalın.